Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta belediye binası 11'de Efsane Ligi'ne yolculuk serisine devam edeceğiz. Bugünkü hedefimde Şampiyon Ligi 1'e yükselmek var. Zaten şu anda 3783 kupadayız. 3800'e ulaştığımız zaman Şampiyon Ligi 1'e yükselmiş olacağız. Ama unutmadan kraliçemiz yükseltmede, o yüzden sadece Barbar Kral ve Büyük Koruyucumuz var. Yeterlidir bizim için. Zaten daha Şampiyon Ligi'ndeyiz ama Titan Ligi'nden sonra tabii kahramanlarımızın hepsi ayakta olsa iyi olur. O anki duruma bakarız ama zaten şu anda Şampiyon Ligi'nde olduğumuz için Barbar Kral ve Büyük Koruyucu'yla idare edeceğim. Şimdi hemen yine ganimetli, kupalı bir köy bulayım. Mümkünse belediye binası 11 olsun. Bence buraya saldırarak başlayalım. Zaten Cehennem Kuleleri de inşaatta. En azından bir rahatlıkla 2 yıldız alabiliriz diye düşünüyorum buradan. Ne taraftan saldırsam hava patlatıcıları ters düşmemeye çalışacağım. Hatta kraliçesi de şu anda yok. Gayet güzel. Hemen buraya saldıralım. Hatta 3 yıldız alsak daha iyi olur ama okçu kraliçemiz olmadığı için tam kesin bir şey söyleyemeyeceğim. O yüzden 2 yıldız alalım. 3 yıldız da olursa iyi olur diyelim. Bu şekilde saldırıya başlamış olalım. Şöyle hemen dondurma büyülerini hava savunmalarına bıraktım. Bir öfke büyüsü daha. Artık şu hava savunmasını çok güzel indirdiler. Bir öfke büyüsü daha. Şuraya bir dondurma büyüsü atayım arkadaşlar. Büyük koruyucunun yeteneğini şöyle basayım hemen. Çünkü 2x'e gerçekten güzel can aldı. Bir dondurma büyüsü attım şöyle. X yayını içine almadı yalnız. Neyse, önemli olan hava savunmasını içine aldı. Şöyle bir dondurma büyüsü daha. Zehirini tarafa atsam şöyle rastgele bırakayım şimdilik. Tekrar silmeyle uğraşmak istemiyorum. Şöyle bir dondurma büyüsü daha. Tüh, hava savunmasını üzerine atmayı unuttum. Gerçekten biraz saçma attım büyüleri ama şu anda gidişat güzele benziyor. Hatta 3 yıldıza doğru gidiyor. Bakalım 3 yıldız olacak mı? Bence 3 yıldız oldu. Hatta burada da bakın bir tane Elektro ejderhamız varmış. Başka köşelerde bir şey yok. Gayet iyi. Barbar Kral'ın yeteneğini bomba kulesine geldiği zaman basacağım. Artık basabiliriz hemen. Çok iyi. İlk saldırıdan 3 yıldız aldık. 22 kupa gelecek. Bakalım ganimet ne kadardı? 480 bin civarı altın ve iksir, 2400 civarı kara iksir ve 22 kupa arkadaşlar. Gerçekten güzel bir saldırıydı. Şampiyon Ligi 1'e çıktık mı? Çok güzel arkadaşlar. Şu anda Şampiyon Ligi 1'e yükseldik.
Tabii ki saldırılara devam edeceğim. Bundan sonra gelecek olan video için, seri için tabii ki, yani bu seri içinde bundan sonra gelen videoda artık Titan serisine çıkacağız. Titan serisinden sonrası tabii ki daha eğlenceli olacaktır diye düşünüyorum videoların. Şimdi saldırılarımıza vakit kaybetmeden devam edelim. Tekrardan elektro ejderhamızı basalım. Eğitim iksirini de kullanayım. Arkadaşlar ben bir istek atayım, kahramanlarımız canlansın. Hemen ikinci saldırıya çıkalım. Evet arkadaşlar, hemen ikinci saldırıya devam edelim. Yine bol ganimetli ve kupalı bir köy lazım. 22 kupa ama ganimeti gerçekten çok güzel. Bence buraya saldıralım ya. Bu sefer gerçi cehennem kuleleri falan da var ama olsun. En azından bir iki yıldız alırız diye düşünüyorum. Ne taraftan saldırsam? Genelde ben okçu kraliçe tarafından değil de diğer taraftan saldırmayı daha çok seviyorum. Şu şekilde saldırayım. Elektrolara yön vermek istiyorum. Direkt belediye binasına gidecek şekilde. O yüzden biraz dağınık bıraktım. Hemen şöyle bıraktım. Bir öfke büyüsü. Tekli cehenneme henüz donma büyüsü atmak istemiyorum. Çünkü şu anda balona vuruyor. Balon çok önemli değil. Balon çok önemli olmadığı için donma büyüsünü daha atmadım. Şöyle hava savunması bize çok sıkıntı çıkarıyor. Güzel bir tane başarıyı da tamamlamış olduk. Şöyle bir öfke büyüsü. Donma büyüsünü de atmış bulundum arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Tüh be, çok geç kaldım arkadaşlar donma büyüsünü atmaya. Okçu kraliçenin üzerine zehir büyüsünü atayım. Buradan 3 yıldız alamadık gibi görünüyor şu anda. Büyük koruyucunun yeteneğine basmakta da çok geç kaldım. Yani 3 yıldız almaya çalıştım. Keşke fazla beklemeseydim. 2 yıldız aldık ama ganimetin bir kısmı kaldı. Neyse, bu saldırıda böyle olsun. Yapacak bir şey yok şu anda. Çünkü 2 yıldızda kaldık. Büyük koruyucu kareksi sonrasına vuruyor. Tahminim daha sonrasında artık hava savunmasının menziline girecektir. Bakalım şimdi öbür kışlaya doğru gitti. Daha sonra kara kışlaya gider. Yüzdesi artıyor ama savaşı bitirip bitirmeme konusunda kararsızım. Bitireceğim arkadaşlar. Artık beklemek istemiyorum. 190 bin civarı altın, 650 bin civarı iksir ve 4000 civarı kara iksir. İksir ve kara iksir gerçekten güzel. Kupa 14. Normal orta seviyede bir kupa aldık. Ama altın biraz az oldu açıkçası. Yıldız bonusumuz da gelmiş bulundu. Tekrardan basayım şöyle. Arkadaşlar ben tekrardan bir istek atayım. Kahramanlarımız canlansın. Elektrolarımız da o zamana kadar çıkmış olur. Hemen 3. saldırıyla devam ederiz. Hemen arkadaşlar 3. saldırıyla devam edelim.
Bu sefer arkadaşlar biraz yüksek kupalı bir köy arıyorum. Belediye binası 11 olsun ve yüksek kupalı olsun. Gerçekten iyi olur. En azından bir 25-30 civarı kupa bulabilirsek daha iyi olacak. 27 kupa fakat elektro için uygun bir düzen değil. Çok dağınık. Saldırıp riske girsem mi acaba? Yani arkadaşlar ganimet de çok güzel. O yüzden riske girmek istiyorum açıkçası. Eğer 2 yıldız alırsak güzel bir kupa gelir buradan. Umarım klan kalesinden savunma çıkmaz. Çünkü işleri biraz daha zorlaştırır yoksa. Yine elektrolar ortadan gidecek şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Direkt belediye binasına gidecek şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Şu anda tekli cehennem balona vurduğu için çok sıkıntı değil. Şöyle hemen birer donma büyüsü atayım hava savunmalarına. Bir öfke büyüsü daha. Bakalım klan kalesinden savunma çıkacak mı? Elektro olarak savunma çıktı arkadaşlar. Hemen o savunmaya zehir büyüsü atıyorum. Üzerinde bir donma büyüsü daha atıyorum. Şurada bir öfke büyüsü atalım. Büyük koruyucunun yeteneğini arkadaşlar her an basabilirim ve şu anda büyük koruyucunun yeteneğini de bastım. Bence zamanlama gayet güzeldi. Belediye binasını rahatlıkla alacaklardır. Tüh, keşke X-ray ve kraliçe yerine hava savunması ve kraliçeye donma büyüsü atsaydım. Da şöyle bir donma büyüsü daha atayım. Güzel arkadaşlar, 2 yıldız aldık. Zamanlama gayet güzeldi. Tekrardan hatırlatıyorum, şu anda okçu kraliçemiz yok. Barbar kral ve büyük koruyucumuz var sadece. Ganimetin de büyük çoğunluğunu aldık. 2 yıldız aldık yani rahatlıkla. Şöyle bakıyorum başka ganimet gelecek bir yer var mı? Şurada bir elektromuz daha var. Ama fazla ne kadar daha gelebilir bilmiyorum. Şuradaki iksir deposuna vursa iyi olurdu. Biraz beklemek istiyorum. Şu anda arkadaşlar saldırı sanırım bitti. Hemen onu da alsın arkadaşlar. Şu anda bitirelim saldırıyı. 400.000 civarı altın ve iksir, 4100 civarında kara iksir, 18 kupa gayet güzel arkadaşlar. Yine kupa orta derece ama ganimet falan olunca gayet güzel diyebilirim. Hemen tekrardan şöyle basalım ordumuzu. Şu anda arkadaşlar 3837 kupadayız. 4100'e geldiğimiz zaman zaten Titan Ligi'ne çıkmış olacağız. Bu videoda son bir saldırı daha yapacağım arkadaşlar. Artık bu seri için bir sonraki videoda da Titan Ligi'ne çıkma videosu gelecek.
Ondan sonra Efsane Ligi'ne doğru yolculuğa tabi devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmadan 4. saldırı için ben bir istek atayım, kahramanlarımız canlansın ve elektrolarımız da çıkmış olsun. Bu sefer 9 dakika falan var, o yüzden hemen her şey hazır olduğu zaman 4. saldırıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, son olarak 4. saldırımıza devam edelim. Bu sefer klan kalemize Zeppelin aldım. Değişiklik olsun dedim. Bu sefer Zeppelin'le saldırı yapalım ve son saldırıyı tamamlamış olalım artık. Yine kupası yüksek, ganimeti güzel bir köy arıyorum. Ganimet tabi yine önemli ama kupa da önemli. O yüzden ikisini dengeli bulmaya çalışıyorum. 23 kupa ama ganimeti güzel. O yüzden buraya bence saldıralım. Ne taraftan saldırsam acaba? Yine okçu kraliçeden uzak saldırmaya çalışacağım. O yüzden bu taraftan saldıracağım. Okçu kraliçenin olmadığı taraftan yani. Zeppelin'i bıraktığım zaman direkt olarak belediye binasına doğru yol alacak. Hemen şöyle bir donma büyüsü atalım. Şuraya da bir donma büyüsü atayım arkadaşlar. Bir öfke büyüsü. Klan kalesinden savunma çıkmadı galiba. Zehir büyüsüne şöyle rastgele bıraktım. Dondurma büyülerini, tüh, dondurma büyüsünün birisini boşa attım. Neyse artık. Buradan 3 yıldız zor görünüyor. Çünkü büyülerden birisini hatalı attım. Büyük koruyucunun yeteneğini de sanırım biraz geç bastım ama olsun. Yine 2 yıldız aldık. İksirin neredeyse çok az bir kısmını aldık. Toplayıcılardadır umarım büyük çoğunluğu. Güzel. Şu anda iksirin en azından birazını almış olacağız. Saldırıyı bitiriyorum arkadaşlar. 340.000 civarı altın, 180.000 civarı iksir ve 5300 civarı kara iksir. Gerçekten kara iksir çok iyi. Ve 15 kupa, yine orta derecede bir kupa aldım. Ve böylelikle son saldırımızı da yapmış olduk. Yıldız bonusumuz da bir kere daha gelmiş oldu. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber belediye binası 11'de Efsane Lige yolculuk serisinde Şampiyon Ligi 2'den Şampiyon Ligi 1'e yükseldim. Ve dediğim gibi bu seri için bir sonraki videoda da Titan Ligi'ne yükseleceğim. Yine elektro ejderha saldırılar yapacağım. Bu videomuzun özelliği neydi? Okçu kraliçemiz olmadan saldırılar yaptım. Sadece Barbar Kral'a büyük koruyucumuz vardı kahramanlarımızdan. Keşke okçu kraliçemiz de olsaydı daha iyi saldırılar yapabilirdik ama şu anda yükseltmede. Sanırım kaça basmıştım? 46. seviye, 47. seviyeye doğru yükseliyor şu anda. Artık zamanla bunu da son seviye yapmak istiyorum açıkçası. Fazla uzattım, farkındayım. Arkadaşlar umarım videom hoşunuza gitmiştir ve videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bana destek için abone olursanız ve videomu like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.